Var ya şuraya birkaç masa atıp yani böyle restoran falan kursam, çatı katı restoran, bayağı iş yaparım yani, para kırarım bence. Günaydın arkadaşlar. Bugün sizlere Trendyol'dan aldığım şortları göstereceğim. Bu ne? Buradan ne çıktı? Bir adet tişört. Bütün yazın neredeyse şu ve bunun benzeri diğer kot şortumla geçirdim. Artık isyan ediyorum yani. Bir tane sevdiğim şortum vardı. O da hipo oldu biliyorsunuz bir önceki videodan. Diğer sevdiğim şortum da birazcık kilo aldığımdan dolayı cortladı. O yüzden yenilerini aldım. Tabii ki Trendyol'dan aldım. Çünkü başka yerden ürün alamıyoruz artık biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi onları hep beraber deneyeceğiz. Umarım severim. Sevmediklerimi zaten iade edeceğim. Şu an bu oda çekime pek uygun değil gibi görünüyor açıkçası. Biraz dağınık, toplamak istemiyorum. O yüzden üst kata abimin odasına çıkacağım. İnşallah orası daha düzgündür. Genelde abim benden daha düzgün çünkü. Evde bulabildiğim en düzgün alan burası şu an. O yüzden burada video çekeceğim arkadaşlar. Normalde arkadaşlar pek alışılmış bir durum değil ama gerçekten paketleri açmadım. Şöyle bir bakmadım ve üstüme denemedim. 2 haftadır bekliyorum bu videoyu çekmek için ve hiçbirini açmadan sabrettim. O yüzden kocaman bir alkış. Teşekkür ederim. Büyük hissediyorum. İlk modelimiz şöyle bir şey. Beli lastikli. Bence yıkama rengi çok güzel. Bayağı açık tonlarda ve buralarda da oldukça efektli görünüyor. Benim çok sevdiğim bir tarz. Aslında ipi de denimden olamaz mıydı? Olabilirdi ama güzel olur muydu bilmiyorum. Neyse, fena durmuyor aslında. Bazılarını çok büyük beden aldım arkadaşlar. Yorumlara dayanarak. Umarım o yorumdakiler beni yanıltmamışsınızdır. Çünkü genelde yanıltıyorlar. 38 almışım. Vallahi kendi bedenimi almışım. Pek ümit yok gibi açıkçası. Çok esnemiyor çünkü ama evet, izninizle deniyorum. Yemin ederim geçmiyor bacaklarımdan. Herif ben cebelleştim. Girdim. Ay girdim ama nasıl girdim? Ay. Zaten 3 kilo verdim yani girmeye çalışırken.
Life right now is a movie. Ah, yeah, wish the soundtrack was groovy. Too bad I'm frustrated, I'm Moody. Ah, yeah.
Buralarda böyle hafif böyle ufak açıklığı var. Tatlı duruyor. Yani modelini çok beğendim. Yalnız şöyle düşünüyorum. Hani yazın zor giydiğim bir kot şort inanılmaz sıkar, kasar, böyle çıldırtabilir. Benim için böyle şık diye geçireceğim bir şey olmalı. Zaten yapış yapış oluyoruz Mersin'de. Bir de üstüne böyle zorlandığım bir şey ki benim kilolarım da çok belli olmuyor arkadaşlar. Bir veriyorum, bir alıyorum, böyle 36, 38, 40 arasında böyle <laughs> gidip gelen bir çizelgem var maalesef. Zaten şöyle şuralar çıktı yani. Tamam çok fitim demiyorum, hiç değilim ama siz şöyle görün arkadaşlar beni, şöyle. O yüzden bence bir büyüğünü almam daha iyi olacak ama ne yalan söyleyeyim beğendim yani. Bu arada kamera bacaklarımı gerçekten ince gösteriyor. Yani buradan size onu <laughs> belirtmek istiyorum. Aynada gördüğümle kamerada gördüğüm tam aynı değil sanki. Ama daha iyi görünüyor yani, o yüzden. Şurada bir şey mi var? Aa, bakın burada bir şey gördüm. Bu ne? <gasps> Bu ne? Aa, direkt iade arkadaşlar. Şurada bir şey var bakın, görüyor musunuz? Bariz bir hatası var. Bu arada ben bu kadar kot şortu niye aldım biliyor musunuz? Dedim ki seneye nasıl olsa fiyatlar inanılmaz daha uçacak. En azından klasik olan ve kullanacağıma emin olduğum şeyleri şimdiden stoklamak istedim. Yine açık yıkama bir kot şort. Bu arada saçlarım giderek kabarabilir yani arkadaşlar. Şimdiden uyarıyorum. Sonra bu kıza ne oluyor böyle evrim geçiriyor falan demeyin yani. Önceden bir incelemek istiyorum. Üzerinde bir şey var mı diye. Evet var. Yani şimdi bu yapılır mı? Bakın. Bir bacağı ne kadar efektli, bir bacağı ne kadar az efektli. Bu böyle bir şey mümkün değil tabii ki. Kabul edilemez bir defo. Ama modeli denemek için sizler için deneyeceğim. Arkadaşlar kaç beden almışım biliyor musunuz? 42 beden almışım. Yani o yorumlardaki arkadaşlar ne dediyseniz, oralara neler yazdıysanız ben gitmiş 42 beden almışım. Lacoste'da çalışırken de kıyafetleri benim üzerimde deniyorlardı. Fit falan yapıyorlardı. O zamanlar tabii ki daha inceydim arkadaşlar. Bu resmen bir dram hikayesi ya gerçekten. Aa, gerçekten 42 tam oldu. Gidip böyle yatağın altına girip ağlayacağım şimdi. Hani normalde şey vardır ya, markaların böyle birazcık daha bedenle oynama numaraları vardır. Hani normalde daha büyük bedenlere birazcık daha küçük numaralar vererek mesela 40'a 38 yazarak insanları böyle daha iyi hissetmesini falan sağlarlar. Bazı marka hileleri bunlar. Ama bunda tam tersi arkadaşlar. 42'ye anca oldum. Tabii ki psikolojik olarak şu an iyi hissetmiyorum kendimi. Hani 42 olanlara hiçbir şey demiyorum ama kendi bedenimin iki beden üstünde olmakta Yani işte anladınız beni. Yine sadık izleyicim geldi buraya, görüyorsunuz. Beni izliyor sağ olsun. 42 beden olmasına rağmen şu bacaklarını görüyorsunuz arkadaşlar. Yine de böyle bir yapışan bir fit oldu. Benim gibi böyle bacakları biraz kalın olan kadınlarda aslında A kesim şortlar çok daha güzel duruyor. Bu mesela oturduğunuz zaman şöyle sıkıştıracak ve buradan böyle çıkacak ve pek de hoş olmayan bir görüntü yaratacak. Model de hoşuma gitmedi. Şuralarda yaptığı potluklar ve ayrıca bacağımı sıkıştırması. Muffin yakala. Seni yerim, yerim, yerim aşkım. Bir modelimiz orta tonlarda bir rengi var. Açıkçası çok sevdiğim bir renk olduğunu söyleyemeyeceğim. Niye almışım ben bunu? Daha iyi görünüyordur belki şeyden. Ama ay kesim olarak da en iyi kesim bu gibi görünüyor. Bakın pileleri var burada. Bacaklar da birazcık daha geniş ve A kesim demek. Muhtemelen bana olacak. Hemen bedenine bakıyorum. 38. Evet arkadaşlar, çok şükür 38 almışım yine. Yani şu keşke bunların renginde olsaydı diye düşünmüyor değilim. Yine süper rahat girmedim belki ama gerçekten en sevdiğim kesim bu oldu. Yanlış hatırlamıyorsam birkaç rengi daha vardı ama ben beden bulamamıştım. O yüzden bu rengini aldım. 38 beden bence bana oldu. Bacakları da bakın hiç rahatsız etmiyor. Çünkü dediğim gibi A kesim şeklinde geliyor. Kalın bacakları da gayet güzel fit gösterebilecek bir model. Oturduğunuzda da asla sıkışma yapıp böyle pörtletmeyecek bir model. Beli falan asla kasmadı, rahatsız etmedi. Bence gayet de güzel duruyor.
Another party, another Friday night, another talk that might turn into a
Benim çok severek croplarla falan kombinleyebileceğim bir model. O yüzden kesinlikle
Hatta şu anda bu videoyu editlerken giyiyorum.
en merak ettiğim model açıkçası bu. Bunu böyle sabırsızlıkla bekliyordum. Tata! Çok güzel durmuyor mu ya? Çok tatlı, bayıldım. 40 beden almışım. Bence bana olur gibi duruyor. Ay beğendim. Gayet güzel duruyor arkadaşlar. Üzerindeki minik papatyalar da muhteşem ve bacakları da çok kasmıyor açıkçası. Zaten oldukça mini gördüğünüz gibi. Oturunca da beni rahatsız etmeyecek bir model olduğunu düşünüyorum. Rengine, yıkamasına falan hepsine bayıldım.
Another party, another Friday night, another talk that might turn into a fight. Too many.
Ben çok kalp. Ben en çok korktuğum model buydu ama bence en güzellerinden biri bu oldu. O yüzden çok mutlu oldum. Artık değişik kot şortlar giyebileceğim. Çok mutlu oldum. Bir kolunuzu alıp elinizi yumruk yapıyorsunuz ve şöyle dirsekten sokmaya çalışıyorsunuz. Girerse aslında oluyor size demek. Niye böyle olmuyor gibi oldu bilmiyorum. <laughs> Bir dakika. Test. Fail. Hani oluyor da aslında aşırı rahat olmuyor gibi gözüküyor ama oldu. Yine süper rahat girmedim belki ama gerçekten en sevdiğim kesim bu oldu. Böyle alıyorsunuz pantolonun belini, boynunuzdan geçiriyorsunuz ve arkası kavuşuyorsa <laughs> arkadaşlar, ay çok güzel bir model oldu gerçekten. Arkası kavuşuyorsa arkadaşlar demek ki bu pantolon size oluyordur. Hop. Evet şöyle. Ay bu modeli öve öve bitirememişler. Aslında ben de görünce çok beğendim. Ve yine A kesim olduğu için de olabileceğini düşündüm. Yalnız şu an gözüme biraz beli ufak göründü nedense. Bakalım deneyelim olacak mı? Oldukça yüksek bel, yine A kesim. Bence fena durmuyor gibime geldi. Ne diyorsunuz? Bu arada kaç beden? 40 beden almışım bunda.
Another lazy afternoon. The clouds covered in gray.
Yani fena durmuyor ve giyebileceğim tarzda bir şort. Rahat oluşu da güzel. Oturayım. Ve de şık bir model. Üstüne croplarla falan güzel durabilir. Çok şükür bunu da beğendik. Evet, şimdi son olarak bu Addax'tan aldığım bir şort ama kot şort değil. Hipo olan şortumun yerine aldım ama hiç onun yerine alacak bir şorta da benzetemiyorum şu an.
Yerine sevemem, yerine sevemem.
Çok kısa ve çok küçük göründü gözüme. Bana olacağından şüpheliyim yani bu şortun, mini şortun, bu minnağın. Şort demeye dilim varmıyor. Şşş, sadece bu şort değil yani. Ay bu bildiğiniz bayağı mini şortmuş ya.
Another lazy afternoon. The clouds.
Bu tarz modeller arayanlar için aslında kötü bir şort değil bence. Ama benim hiç hiç aradığım bir şort değil yani. Kullanabileceğimi düşündüğüm bir şort da değil. Daha yüksek bel ve A kesim, yine böyle o lekelenen şortum gibi bir şey istiyordum. Ben beğenmedim. Bu da gol değil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu modellerden en çok hangisini beğendiniz yorumlara bekliyorum. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın, pozitif kalın, hoşça kalın. Bay bay.